Geri geldin. Niye?
Sen Yusuf'u niye yurt dışına götürmeyip geri geldiysen o yüzden. Aynı şeyi hissettik çünkü. Yusuf'un ikimize de ihtiyacı var. Bensiz olamayacağı gibi sensiz de olamaz. Senin de böyle düşündüğünü biliyorum. Aslında ben başka bir şey konuşmak için geldim seninle. Sosyal hizmetler Yusuf'u konaktan uzak tutmam şartıyla verdi. Yani buraya getirerek büyük bir risk aldım. Eğer benim Yusuf'u tekrar buraya getirdiğimi öğrenilirse velayeti tümden kaybederiz. İkbal Hanım'a söyleyemedim bunu. Kime söyleyeceğimi de bilemedim.
İyi yapmışsın. İkimizin arasında kalsın. Merak etme. Ben her şeyi halledeceğim. Yeter ki sen burada ol. Yani siz, Yusuf'la sen. Yeter ki Yusuf burada olsun.